Selamlar, ben Yiğit, bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Bu videoda Jupyter Notebook kullanımından ve iki tane örnek Python kodum var, onlardan bahsedeceğim. Jupyter Notebook'u Python kodu yazmak için kullanıyorum. Jupyter Notebook'ta cell adında verilen satırlar halinde kod veya yazılar yazılıyor. Mesela şu şekil, e, bu satırda başlık kullandım. Bunu birazdan açıklayacağım. E, bunu Markdown türünden yazıp başlığa çevirip kullandım. Burada yazı yazılı. Bu satırlarda ise aynı şekilde kod yazıldı. Şuradan kod olarak gözüküyor. Ee, kod veya Markdown seçerek kod veya yazı türünü ayarlayabiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi kare işaretiyle, sharp işaretiyle bunun başlık olduğunu belirtebiliyoruz. Sharp işaretinden ekstra ekledikçe şu şekilde boyutu küçülüyor. Ne kadar eklerseniz o kadar küçülüyor. Bir yerden sonra normal yazı türüne dönüyor. Başlık özelliği kalmıyor. Renginden de belli olduğu üzere. Shift Enter ile kodları çalıştırabiliyoruz satırı. Mesela şu anda yukarıdan run etmeden direkt Shift Enter kullanarak bu satırı çalıştırıp bir sonraki satıra geçebiliyoruz. Bu satır otomatik olarak yazıya dönüştü. Bir başlığa dönüştü. Şimdi burada ise e, az önce anlattığım gibi sharp işaretinden fazla kullanarak bunu bir başlık ama küçük bir başlık haline getirmek istedim. Rengi farklı olsun ve koyu olsun diye. Yine Shift Enter kullanarak bir sonraki satıra geçelim. A, e, Jupyter Notebook'ta bazı kısa yollarımız var. Mesela A'ya bastığımız zaman klavyeden üst satırına yeni bir cell ekliyor. Seçili cell'in. E, B'ye bastığımız zaman altına ekliyor. D D yaparak şöyle silebiliyoruz kodu, satırı. Evet. Bu cell'deyken C'ye bastığımız zaman bu satırı, cell'i kopyalıyor ve V'ye bastığımız zaman altına aynısından yapıştırıyor. Yine D D yaparak silebiliyoruz. Shift V ile eğer yapıştır yaptığımız zaman bir üst satıra ekliyor ve geçiyor. Ee, koda geçmeden kernel'dan biraz bahsetmek istiyorum. Kernel'ın çalışıp çalışmadığını kontrol etmek istiyorum. Mesela şu anda çalışıyor. Ama burada mesela gidecek terim girdiğimiz zaman, mesela burası kod kısmı. Buradan çıktığımız zaman şu anda kernel çalışmıyor. Şu anda boşta gözüküyor. İçi boş, yuvarlak. Bir loop'a sokarak bunu hemen göstereyim. Bunu bir döngüye sokacağım, bir loop'a sokacağım.
Shift Enter ile çalıştırdım. Bunu bir loop'a soktum. Şu anda çalışıyor. Sonsuz bir döngüye girdi şu anda. Sonsuza kadar bir yazacak. Şu anda çalışıyor. Ee, kernel'ın interrupt etme özelliğini kullanacağız. Burada durduracağız. Kernel durdurdu. Sıkıntıya sokmadan bilgisayarı. Çünkü sonsuz bir döngüye girdi. Bilgisayarı, e, bilgisayarı çok e, yavaşlatmadan, ağırlaştırmadan durdurabiliyoruz buradan. N D D yaparak satırı sildik. Bu şekilde kernel mesela şu anda boşta. Az önce çalışıyordu ve e, üzerine geldiğim zaman busy yazıyordu. Kernel e, meşgul anlamında. Şu anda kernel boşta. Şu anda herhangi bir şekilde kullanılmıyor. Sonra birinci kodumuza geçebiliriz. Birinci kodumuzda Fibonacci e, sıfırdan başlayarak girilen terime kadar gelen Fibonacci serisi oluşturma, oluşturan bir Python kodu. İlk başta başladığım, başlarken hemen e, girilen terim dediğimiz bir input alacağız kullanıcıdan. Toplam sayı adında bir input. Gidilecek terim sayısını girdirecek bize. Eğer toplam sayı değişkeni sıfırdan küçük veya eşitse uyarı verecek kodumuz. Şurada gözüktüğü gibi. Lütfen pozitif bir sayı girin diye uyarı verecek. Hemen çalıştırarak göstereyim. Eksi iki girdik diyelim. Enter'ladık. Lütfen pozitif bir sayı girin dedim. Pozitif bir sayı giren iki otomatik olarak yazdırdı. Devam edelim. Ee, birden pozitif bir değer girersek while döngüsüne girecek. Şurada gördüğümüz while döngüsüne girecek. C I D R toplam sayı değişkeninden küçük olduğu sürece devam edecek bu döngü. Şuradaki C I D R değerimiz toplam sayı değerinden küçük olduğu sürece bu döngü devam edecek. A A bir adında bir değişken oluştu. A A bir adındaki değişken A bir ve A ikinin toplamından, yani girdiğimiz sıfır ve bir olarak girdik ilk başta. Otomatik bir başlangıç ver, vermek istediğimiz için manuel olarak girdik onları. Onlara ekledi değeri. Değer elinde tutarken A bire A ikinin değerini, A ikiye ise A A birin değerini atayıp C I D R'ı bir arttırdı. Bunu sayaç olarak kullanıyoruz C I D R'ı. Burada sayaç olarak kullanıyoruz. Şurada döngünün devamında devam edebilmesi için onu sayaç görevinde kullanıyoruz. Bu bu şekilde değerini arttıra arttıra devam edecek girdiğimiz sayıya kadar. Şöyle daha büyük bir sayı girelim, gösterelim. beş diyelim. Burada üç tane terim var. beş tane terim var. Toplaya toplaya ilerliyor. Daha büyük bir sayı girelim. Hemen.
Ee, on beş diyelim. Buradan ilk on beş terimini verdi Fibonacci dizisinin. Burada e, şey yaptım. Estetik gözükebilmesi için noktayla satır oluşturup direkt geçtim orayı. Markdown türünden tabi. Kod olarak değil. Ee, burada yine girilen sayının mükemmel sayı olup olmadığını kontrol eden bir Python kodumuz var. Sayı adında bir input giriyoruz. Toplam bir toplam değişkeni oluşturuyoruz. Birden girilen sayıya kadar aralığı alan for döngüsüne giriyoruz. Eğer girilen sayı i değerine tam kalansız bölünüyorsa i toplam değişkenine ekleniyor. Şurada gördüğümüz gibi toplam değişkenine ekleniyor. Döngü bitince eğer girilen sayı toplam değişkenine eşitse sayı mükemmel sayıdır. Şurada gördüğümüz gibi. Eğer değilse mükemmel sayı değildir yazdırıyor. Deneyelim. Hemen bir deneyelim. Mükemmel sayı girelim önce. altı bir mükemmel sayı. bir, iki ve üç bölenleri toplayınca altı oluyor. Girdiğimiz zaman mükemmel sayıdır dedi. Bunu çalıştırdı hatasız bir şekilde. Şimdi farklı bir sayı deneyelim. yirmi deneyelim. yirmi mükemmel bir sayı değil. Mükemmel bir sayı değildir diye hemen gösterdi zaten. Ee, başka bir mükemmel sayı deneyelim. Birden fazla mükemmel sayı denemiş olalım. yirmi sekiz mükemmel sayıdır. Yine hatasız şekilde kodumuz çalıştı. Son olarak başka bir sayı daha deneyelim. Ki mükemmel bir sayı değildir. Bu şekilde kodumuz çalıştı yine. Ee, başka Jupyter Notebook'ta neyden bahsedebilirim? Burada kısa yollarından vesaire. Ee, Jupyter Notebook zaten kullanımı kolay olduğu için kısa yollarından vesaire kendi e, neredeyse anlatıyor zaten. Bildiğimiz C T R L S ile sayfayı e, kaydedebiliyoruz. En son kaydedilene geri dönebiliyoruz. Downloadlayabiliyoruz başka bir türde, ASCII türünde, H T M L türünde, Markdown Notebook, I P A M B türünde falan bir sürü şekilde döndürebiliyoruz. Yine anlattığım kopyalama, yapıştırma, silme, silmeyi geri alma vesaire bunların hepsi burada mevcut. Yine kısa yolları veri-, veriliyor burada. Yine insert'te, e, cell oluşturma, yukarısına cell oluşturma, altına cell oluşturma, alt satırına bu şekilde hepsinin kısa yolları var. C T R L Enter'la normal çalıştırma, Shift Enter'la çalıştırıp alt satıra geçme.
Kernel'lardan bahsettik. Restart, restartlayıp hatta direkt bütün kernel'ı restartlayıp şöyle koda en başından başlayabiliriz. Yine Fibonacci'den hemen bir sayı girelim. İlk on terimini bize versin. Çalıştırdı. Burada on tane terim var. otuz dörde kadar. Yine bir mükemmel sayı girelim. altı. Kodumuz her türlü çalıştırdı. En başından şurada gördüğünüz üzere e, kernel'ı tamamen restartladığı için burada ben kendi başıma denemeler yapmıştım. Mesela bu yirmiye kadar gitmişti ama e, restartladığımız için bir ve ikinci işlemler aslında bunlar direkt oldu. E, şurada hemen satırı yukarıya kaydırma, aşağıya kaydırma, kesme, kesmeyelim şimdi, kopyalama ve yapıştırma var. Alt satırına yapıştırma. Normal sayfayı kaydetme, checkpoint alıyor. Kaydetme ve hemen altına cell oluşturma. Yani bu bildiğimiz B tuşuyla yaptığımız özellik. Kendi başına oradan bir kısa yolu var. Ee, Jupyter Notebook ve kodlarım bu kadardı. Videomu kapatmadan önce bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Şurada kod yazarken sharp işareti kullandığımız zaman yorum satırı açılıyor. Yani bu satırda kod olarak yazmıyoruz. Ben burada kodun anlatımı daha kolay olsun diye yorum satırları kullandım. Bunların başına sharp, kare, artık nasıl adlandırılıyorsa bu işaretten koyduğumuz zaman yorum satırı oluyor bu satır. Bu satırda herhangi bir kod, koda mani olabilecek herhangi bir şey yok. Normal yazdığımız satırlar kod olarak dönüyor. Sharp olan satırlar sadece yazı olarak biz görüyoruz. Kod onu çevirmiyor. Kod içine almıyor. Jupyter Notebook anlatımım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.